Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyiz. Bugün biz ne konuşuyoruz?
Bugün artık tatile de girdiğiniz için istersen kendi karnelerimizi hazırlayalım. Ne dersin?
Olur hocam, otur sıfır. Kendi karnemi hazırladım hocam.
Yok, hiç de sıfır değil. Bence dört dörtlük iş yapıyorsun. Gelen yorumlardan belli. Senin karnene on veriyoruz.
O zaman hocam benim puanımı arkadaşlar versin. Bizim ekibimizin ve kanalın puanını yorumlara bekliyoruz.
Bekliyoruz, evet. Şimdi karnelerimizi hazırlayalım. Bir dönem daha geride kaldı. Karnelerinizi alacaksınız. Öğretmenlerinizden ders çalışma başarılarınıza, becerilerinize göre aldığınız notlar olacak. Peki siz kendi karnenizi hazırlamış olsaydınız, karnelerinize hangi notları verirdiniz ve bu karneler gelecekteki hedeflerinize ulaşmak için yeterli olur muydu? Bir etkinlik olarak bu videoyu yayınlayalım sizin için. Bu etkinliği de ara tatilde kullanabilirsiniz. Şimdi önce kocaman büyük bir daire çizin. Bununla ilgili şekli örnekteki görsellerde göreceksiniz. İçine de ondan daha küçük iki tane daha daire çizin. Yani iç içe geçmiş toplam üç daireniz olsun. Ve orta noktasını belirleyin, bir çekirdeğiniz olsun. Bu şimdi sizin ders çarkınız olacak. Buradaki notları siz kendi kendinize vereceksiniz. Çarka koyacağımız notlar bir ile on arasında olsun. İlk küçük olan daire sıfır ile üç arasında, ikinci yani ortada olan daire üç ile yedi arasında, en sondaki daire de yedi ile on arasında puanlayacaksınız. Şimdi bu karnede neler olsun ona bir bakalım. L G S için sorumlu olduğunuz bütün dersleri bu çember içerisine yerleştirmenizi istiyorum. Türkçe, matematik, fen, inkılap tarihi, yabancı dil, din olarak altı tane eş parçaya ayırıyorsunuz çekirdekten itibaren bu çemberi. Eş değer ayırdığınız bu parçaları bir pasta dilimi gibi böldünüz. Bir bakın bakalım kendinize bu dönem ya da L G S için Türkçeden çalışmalarınıza bir ile on arasında bir puan verseniz kaç puan verirsiniz? Diyelim ki altı verdiniz. O zaman altı ikinci çemberin içinde olduğu için ikinci çembere yani altı puana kadar olan yeri bir karalayın bakalım. Sonra gelin matematik dersine. Matematik dersinde bir ile on arasında kaç puan veriyorsunuz? Bütün bu dilimlerin, pasta dilimlerinin bir adı olsun. Türkçe, matematik, fen gibi ve bunların hepsine bir ile on arasında kendinize verdiğiniz puanlarla renklendirin. Şimdi de bu çark dönüyor mu ona bir bakın. Neye benziyor çarkınız? Bütün verdiğiniz puanlar on üzerinden on mu? Gerçek bir değerlendirme yaptınız mı? Ya da bazı derslere verdiğiniz not birde, ikide, üçte kaldı da bazı derslere verdiğiniz not sekiz, dokuz, onlara mı çıktı? Eğer böyle arada büyük uçurumlar varsa sizin çarkınız dönmez çocuklar. Çarkı döndürebilmek, dengede olabilmek için tıpkı bir karne gibi bu çarkın da notlarını yükseltmeli ve eşdeğer yapmalısınız. Yani dinden de, inkılap tarihinden de, fenden de, matematikten de eşdeğer notlara sahip olmalı çark ki sizi başarıya götürsün. Aynı zamanda da neyi göreceksiniz burada? Hangi derslerde daha iyisiniz, hangilerinde daha çok desteğe ihtiyacınız var. İkinci çarkımız ise başarı çarkı. Başarı çarkına da kendinizi başarılı olabileceğini düşündüğünüz hangi kavramlar varsa onları koyabilirsiniz. Kendine güvenme, kendine inanma, verimli ders çalışma, motivasyon, zaman kullanımı, kaygı kontrolü ayırabileceğiniz altı parça pasta dilimi gibi kavramdan bahsettim. Bu altı parçayı çembere yerleştirin. Aynı şekilde bir ile on arasında puanlama yapın. Bir bakın bakalım, acaba kendinize güveniyorsunuz ama kaygınız çok mu yüksek? Ya da motivasyonunuz çok düşük ama verimli ders çalışma yöntemlerini çok iyi biliyorsunuz. Eğer bu çarkta da puanlamalar arasında büyük farklar varsa bu puanlamaları birbirine yakın tutmanız gerekiyor. Düşük olanları yukarı çekeceksiniz. Tabii ki yukarıda olanları düşürmeye çalışmayacaksınız. Böylece başarıya daha da yaklaşmış olacaksınız.
Hocam benim anlamadığım, biz başta bir çark yaptık. Aslında üçe böldük. İç içe geçmiş üç çark vardı. Hocam ama başarı çarkına geçerken birden ona kadar puanlayın dediniz. İkisi farklı çarklar mı?
Evet, iki tane çark hazırlayacaksın.
O zaman bizim arkadaşlar ilk yaptığımız hocanın bahsettiği çark, birinci çark, ders çalışma çarkı ve hocamın da söylediği gibi üç tane iç içe geçmiş çark var ve ona göre boyuyorsunuz. O, o bittikten sonra bu sefer başarı çarkı hocam yapıyoruz. O da yine iç içe geçmiş üç çark mı olacak yoksa tek çark mı olacak hocam?
İç içe geçmiş aynı çarkı fakat pasta dilimlerinin isimlerini değiştiriyorsunuz.
Sadece isimler değişiyor arkadaşlar.
Evet. İlk çarkta L G S'den sorumlu olduğunuz dersleri yazıyorsunuz ve burada hangi derste daha başarılısınız, hangisinde daha çok desteğe ihtiyacınız var bunu görüyorsunuz. İkinci yaptığınız çark, başarı çarkı, sizin için başarı ne anlama geliyorsa, neye ihtiyacınız varsa, ben bununla ilgili size biraz önce saydım. Motivasyon olabilir, zaman kontrolü olabilir, verimli ders çalışma yöntemlerini bilmek olabilir, kendine inanma, kendine güvenme olabilir. Bu pasta dilimlerini de yaptıktan sonra bunları da aynı şekilde puanlıyorsunuz.
Hocam peki bu çarkı biz boyadıktan sonra net bir şekilde görebilmemiz adına hocam, acaba düşük puanları daha böyle kırmızı gibi bir şeyle mi boyasak hocam? En azından ya da yüksek puanları belki yeşil olabilir, belki mavi, daha hissettiren renkler olabilir. Ee, ve o çarka baktığımızda da eğer Daha yoğunluklu kırmızı görüyorsak bu demek olur ki işte bizim biraz daha çalışmamız lazım. Eğer daha çok işte mavi, yeşil gibi daha böyle iç açıcı renkler görüyorsak belki de işler yolunda deyip kendimize güvenimiz artabilir ve çalışmalarımızı o şekilde yine devam ettirebiliriz diye bir önerim var. Ne dersiniz hocam?
Harika bir öneri Recep. Zaten zihin renkleri çok rahat algılar. Böylece hangi derste ne kadar iyi olduğunu da renkler sayesinde daha rahat görebilirsin ve az başarılı olduğun renkleri kırmızı yapmak mantıklı. Evet, o.
O zaman arkadaşlar bize bu konuyla ilgili çarklarınızdaki sonuçları paylaşın. Nasıldı? Biz merak ediyoruz. Sizin için ikinci dönem ona göre şekillenecek. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.